Efendim, öğleniniz hayrola, bahçenize güller dola. Gelip beni mutlu ettiniz, size de mutluluk nasip ola.
Merhaba Mesut dede.
Ya ben ocağın altını kapatmış mıydım? Kapattın kapattın. Osman, hiç emin değilsin. Git bir bak. Osman kalk. Kalk Osman. Eyvah. Ee, şey çocuklar, geldiniz ne güzel ettiniz. Lakin bana biraz müsaade edebilir misiniz?
Tabii Mesut dede. Gidip geri mi gelelim?
Hadi siz bahçeye çıkın. Güzel pisim oyunu oynayın. Ben birazdan gelirim.
Tamam Mesut dede. Aa şey Mesut dede dur.
Ne oldu?
Güzel pisim oyunu ne?
Selçuk biliyor, anlatır sana.
Ben biliyorum, anlatırım sana.
Peki.
Güzel pisim oyunu çok eski bir Anadolu oyunuymuş.
Ya sen nereden biliyorsun?
Dedem öğretmişti.
Öyle mi? E, kukla nereden biliyor o halde?
E şey, canım onun bilmediği mi var?
Sahi.
Çok eskiden teknoloji daha ilerlememişken gençler köy odalarında oyunlar oynarmış.
Ne güzel.
İşte bu oyunlardan biri de güzel pisim oyunu.
Peki nasıl oynanıyor?
Şimdi elini avucumun içine koyacaksın.
Böyle mi?
Evet.
Tamam sonra?
Şimdi senin elin kedi oldu. Benimki de ebe oldu.
Peki.
Şimdi ben böyle kedi sever gibi yapıyorum. Güzel pisim, tatlı pisim, akıllı pisim.
Oyun bu kadar mı?
Yok olur mu? Benim asıl amacım senin elini sever gibi yapıp birden elinin üzerine şaplatmak.
Anladım. Aslında sen elimin üstüne ebelemeye çalışıyorsun, ben de ebeletmemeye.
Evet, ebeleyebilirsem ben bir puan alıyorum. Ebeleyemezsem sıra sana geçiyor.
Peki bu güzel pisim, tatlı pisim kısmını neden yapıyoruz?
O oyunun kandırmacası. Elimi sevmek için mi uzatıyorum, ebelemek için mi uzatıyorum, kafanı karıştırmak için.
Anladım. Hadi başlayalım o halde.
Güzel pisim, tatlı pisim, akıllı pisim.
Hey, vuramadın. Sıra bende.
Oh, neyse ki kapatmışım. Ama olsun. Emin olmaktan zarar gelmez. Eh, eh bir yudum su içeyim de öyle devam edeyim. Eh. Evet. Osman, Mesut dede, görev başına. Hadi bakalım. Heh, ne yaptınız çocuklar?
Oynadık geldik, seni bekliyorduk.
Mert, sevdin mi güzel pisim oyununu?
Evet Mesut dede.
Aferin size. Bu da geleneksel bir oyunumuzdur. Unutulmasın. Siz de unutmayın, ara ara oynayın, değil mi?
Tamam, anlaştık.
Bugün bize ne anlatacaksın Mesut dede?
Bilmem, hele bir tekerlemeyle başlayalım. İlla gelir anlatacak bir şey. Yerde ne var? Yer boncuk. Gökte ne var? Gök boncuk. Yeni filizlenmiş bir tomurcuk. Gör bak, Mevlam ne güzel yaratmış.
Yine çok güzel bir tekerleme.
Efendim, bir varmış, bir yokmuş. Köyün birinde İbiş adında bir genç yaşarmış. Bu gencin kimi kimsesi yokmuş. Lakin genç öyle iyi kalpli, öyle güzel huyluymuş ki sormayın gitsin. Kalacak yeri, yiyecek ekmeği olmayan İbiş, gündelik işler yapar, rızkını kazanırmış. Bir gün yine iş için kapı kapı gezmiş. Lakin bir türlü iş bulamamış. Sinirlenip isyan etmek yerine Rabbine sığınmış. Namaz vaktinin yanaştığını da fark edince abdest almak için bir derenin kenarına inmiş.
Efendim, İbiş abdestini alırken derenin karşı yakasında bir bahçedeki ağaçtan bir tek elma düşmüş, suya yuvarlanmış. İbiş'in yanına ulaşmış. İbiş öylesine açmış ki kısmet ayağıma geldi deyip almış elmayı yemiş.
Oh, afiyet olsun.
Lakin tam namaza duracakken ağzının kanadığını fark etmiş. Hemen koşup kanı durdurmuş, tekrar abdest alıp namazını eda etmiş. Fakat aklı bu mevzuya ziyadesiyle takılmış.
Ne yapmış peki? Çözmüş mü meseleyi?
İbiş bu durumun elmadan ibaret olduğunu düşünmüş. Elma kendi düştü, sudan geçti, yamacıma geldi. Ben yemesem çürüyüp gidecekti. Lakin yine de gidip sahibinden helallik isteyeyim demiş. Derenin karşısına geçmiş, bahçenin duvarının dibine gelmiş. Konağın girişini ararken köylüler onu orada görüp "Sen de kimsin?" diye sormuş. İbiş de kendini tanıtmış. Kimsesiz, yersiz, yurtsuz, işsiz güçsüz bir Adem evladı olduğunu, iş arayıp bulamadığını, abdest alırken elmanın nasıl da kendini bulduğunu bir bir anlatmış. En sonunda da elmanın sahibinden helallik isteyeceğini söylemiş. Köylüler gülmüş. Yahu o çok zengin bir kimsedir. Baksana ağaçları elma dolu. Bir elmanın lafını etmez demiş. İbiş yine de helallik isteyeceğini söylemiş. Bu sırada duvarın diğer tarafında konağın sahibi duruyormuş. İbiş'in sesini duymuş. Biri bana mı sesleniyor acep diye düşünmüş. Bu sırada İbiş'in kendiyle konuştuğunu anlamış. Ama İbiş'in dürüstlüğünü, helal lokma yemek için gayretini, iyi niyetini görünce adamın ona kanı kaynamış. Kapıyı açıp içeri buyur etmiş ve onu test etmek istemiş.
Test mi? Nasıl?
İbiş gerçekten dediği gibi mi düşünüyor yoksa numara mı yapıyor anlamak için ona benimle helalleşmek istiyorsan şu ağala gir, tüm hayvanlarımı yemle demiş.
Bir elma karşılığında çok iş değil mi bu?
Öyle ama İbiş adama Allah'ın rızasını, senin de helalliğini almak için vazife bu ise elbet yaparım deyip girişmiş işe. İbiş tüm hayvanları yemlemiş, sularını vermiş. İşini bitirmiş, dışarı çıkıp beyin yanına gitmiş. Bey, bey, işim bitti demiş. Bey ona ne dese beğenirsiniz.
Ne demiş?
Hayvanları besledin, aferin. Lakin işin henüz bitmedi. Eğer helalliğimi istiyorsan bahçedeki bütün ağaçların dibini belle. Kökleri hava alsın. Üstüne bir de hepsini sula.
Hayda, adam da amma çok şey istedi.
İbiş helallik almak için ne söylendiyse yapmış. Akşam çökmek üzereyken bey elinde bir tepsiyle gelmiş. Üzerinde türlü türlü nimetler. İbiş'i sofraya buyur etmiş. Beraberce akşam yemeği yemişler.
İyi bari, çok çalıştı ama hiç değilse karnı doydu.
Yemek sırasında bey İbiş'e, "Evladım, bugün seni komşularla konuşurken duydum. Sonra bir elmanın helalliğini almak için ne iş verdiysem yaptın. Belli ki sen iyi bir insansın. Çalışkan ve dürüstsün. Üstelik elinden her iş geliyor. İşe de ihtiyacın varmış. Gel benim yanımda çalış. Konağın işlerini yaparsın. Şuracıkta yatarsın," demiş.
Hey, ne güzel oldu. İbiş'in bütün dertleri çözüldü.
Ya işte böyle çocuklar. Eğer Rabbimizin rızasını almak için uğraş verirsek, gayret gösterirsek, mükafatı er ya da geç gelir bizi bulur. Bazen bir elma, bazen bir armut vesile olur ama biz doğru yoldan gidersek mükafatımız mutlaka bizi bulur. Eh, hadi bakalım o halde kıssamızı dedik, hissemizi aldık. Veda vakti geldi.
Teşekkürler Mesut dede.
Yarın görüşürüz Allah'ın izniyle.
İnşallah. Hadi selametle yavrularım, selametle. <laughs>